Merhaba elektrikli araç kullanıcıları. NRGkick Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda NRGkick portatif yani taşınabilir şarj cihazımızla ilgili merak edilen konularda içerikler üreterek siz değerli kullanıcılarımızı detaylı ve derinlemesine bilgilendirmeye çalışacağız. YouTube kanalı içeriklerimizi oluştururken sizlerin yorumlarını da dikkate alarak faydalı bilgiler, teknik özellikler, arıza kodları ve bunlara benzer detaylarla ilgili paylaşımlarda bulunacağız. Kanalımıza abone olup merak ettiğiniz konularla ilgili yorumlarınızla bizlere destek olabilirseniz çok seviniriz. Bu videomuzda NRGkick markası ve Türkiye faaliyetlerimizle ilgili sizleri bilgilendiriyor olacağım. NRGkick iki bin on beş yılında Avusturyalı Dynitec G M B H tarafından piyasaya sunulmuş olup o zamandan beri yirmi üç farklı ülkede satılmaktadır. Dynitec G M B H ise iki bin on iki yılında Dietmar Nieder tarafından kurulmuştur. Nieder ilk elektrikli aracını iki bin on üç yılında satın aldığında herhangi bir elektrik prizinde şarj etme seçeneğinin olmadığını fark ediyor. Sonrasında Dynitec şirketiyle özellikle elektrikli otomobiller için şarj teknolojisi alanında elektromekanik ürün çözümlerinin geliştirilmesi konusunda çalışmalar yürütüyor. Dietmar Nieder'ın çalışmaları sonucunda küçük ve ergonomik, kullanımı kolay, evde, işte, yollarda kullanılabilir, kısa sürede tam şarj gücüne ulaştırabilen, yüksek güvenlik önlemleriyle donatılmış, akıllı telefonlarla entegre bir şekilde çalışabilen bir cihaz üretiliyor ve piyasaya sunuluyor. NRGkick iki bin yirmi dört yılının son aylarına kadar Avusturya'dan Türkiye'ye farklı firmalar tarafından ithal edilmiş ve Türk pazarında yer edinmeye başlamıştır. NRGkick Türkiye ise iki bin yirmi beş yılının ilk ayında NRGkick'in Türkiye'de tek yetkili distribütörü olarak operasyonlarına başlamıştır. Amacımız NRGkick ürünümüzü hem birebir deneyim merkezlerimiz aracılığıyla hem de internet satışları üzerinden son tüketiciyle buluşturmaktır. Deneyim merkezlerimizde birebir iletişimle ürünümüz hakkında detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz ve ürünü deneyip uygulama kurulumunu yaptırıp aracınızda test edip satın alabilirsiniz. Ayrıca YouTube ve sosyal medya platformlarımız üzerinden siz değerli kullanıcılarımızı detaylı olarak bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Deneyim merkezlerimizle ilgili daha detaylı bilgiye N R G Kick T R nokta com web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda tüm site linklerimizi de aşağıda açıklama kısmına ekliyor olacağız. Bayilik sistemi ve deneyim merkezlerimizi zaman içerisinde geliştirip Türkiye'nin birçok noktasında siz değerli kullanıcılarımıza sunuyor olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünümüzle ilgili merak ettiğiniz detayları ve teknik soruları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.